Bana öyle bir zikir öğret ki kapanmış tüm kapılarım açılsın. Kalbimin kararan noktaları aydınlansın, nurlansın. Öyle bir zikir bana öğret ki hayatımın tadı, tuzu yerine gelsin. O zikri elbette ben size öğreteceğim. O zikir vahdehu. Tabi biz bu zikrin hakikatini bilmeden çekersek belki de sadece dilimize yük yapacağız. Ancak biz bu zikrin hakikatini öğrenirsek süre yok, sınır yok. İstediğiniz kadar sadece samimi olarak çekerseniz bütün kapalı kapılar açılacak. Evlenemiyor musunuz? İnşallah yolunuza evlenebileceğiniz, sizi kaldırabilecek biri çıkacak. O yüzden bu zikri ezberleyin. Vahdehu. Hakikatini anlamak için ben sizler için konferans düzenledim ve biz bunu bir video haline getirdik. YouTube'a girin. Mehmet Ede Vahdehu.